Ben aslan kralım hep akıllı ol.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Mehveş, benim bulmacalarımı çözmüyorsun değil mi?
Yok, ilanlara bakıyorum.
Ölüm ilanlarına mı bakıyorsun? Boş ver be, insan bazen sevdiğini görüyor, çok üzülüyor.
Anneciğim ben sadece iş ilanlarına bakıyorum. Anne, benden son ütücü olur mu?
Mehveş, sen gerçekten mi iş arıyorsun?
Arıyorum vallahi. Hmm. Yönetici asistanlığı ne demek acaba?
Bana bak, sen kafayı iyice yedin. Yani bu yaştan sonra millete asistanlık mı yapacaksın?
Ne varmış yaşımda?
Kırkından sonra azanı teneşir paklar der büyüklerimiz. <laughs>
Anneciğim bunun azmakla ne ilgisi var? Ya ben de herkes gibi çalışmak istiyorum ya. Evde oturmaktan çok sıkıldım.
Kocana söyledin mi bu parlak fikrini?
Hayır, iş bulunca söyleyeceğim ona. Güvenlik elemanı yapmazlar herhalde.
Seni güzellik elemanı yaparlar hayatım.
Anneciğim sen geç dalganı geç. Ben yarına kadar iş bulacağım, göreceksin.
Ayol milyonlarca insan yıllardır iş bulamıyor. Sen bir günde mi bulacaksın?
Ee, bulurum. Yani kısmet meselesi bu. Aa, şöyle mağaza müdürlüğü yapsam ne kadar güzel olurdu.
Evet, güzel fikir. Çok mağaza açıldı bu sıralar. Bana da bul istersen bir iş, beraber çalışırız.
Ah, bak anneciğim sana daha güzelini buldum. İnsomniyak ve paranoyak eleman aranıyor. Bak.
<laughs> Ay çok komik.
Aa bak bak bak. Bak burada da ne yazıyor? Gece bekçisi lazımmış fabrikaya. Hani sen uyuyamıyorsun ya.
<laughs> Ay çok komik. Almayayım canım.
Anneciğim ilgilensen iyi olur. Bak yarın işe başlayacağım. Senin burada canın çok sıkılacak.
Tamam hayatım. Sen iş bul. Ben de nerede iş bulursan orada gece bekçiliği yaparım.
Büyük konuşma istersen. Kazara yarın bir iş bulurum, rezil olursun. <laughs> Aa, anne benden şoför olur mu?
Mehveş, sen araba kullanmasını biliyor musun kızım?
E canım çalışarak öğrenilmiyor mu bunu anne?
Doğru diyorsun. Ara bakayım ne diyecekler.
Arıyorum. Ay çok heyecanlı. Ah, anketörlük yapabilir miyim acaba?
Yaparsın, yaparsın.
Sigortacılık?
Yaparsın.
Benden komi olur mu sence?
Senden olsa olsa komik olur bence.
Anne lütfen beni ciddiye alır mısın?
Ciddiye alamayacağım hayatım. Ciddiye alırsam üzülüyorum çünkü. Riske girmek istemiyorum.
Emlakçı mı olsam acaba?
Yok yok, o işi hayatta yapamazsın sen anneciğim.
Bence de.
Pazarlama?
Mümkün değil.
Asla.
Uf, aa, bak bak tezgahtar olayım bari.
Bence bu iş tuvaletçiliğe kadar gidiyor.
Ya anne çalışmak ayıp mı? Yani gerekirse tuvaletleri de temizlerim yani ne yapayım?
Sen de hepten coştun ama. Evinde oturup yemeğini yapsana kardeşim.
Hoş geldin Aslan Efendi. Sana ne oluyor be? Sen ne karışıyorsun? Kadın kocaman olmuş. İstediği yerde oturur.
Evet annem doğru söylüyor. Kaldı ki ben de oturmak istemiyorum. Çalışmak istiyorum ben, çalışmak.
Evde çalışıyorsun ya her gün. Yetmiyor mu?
Öyle değil kızım. Ben gerçekten iş sahibi olmak istiyorum.
Anne bak, mesela insan kaynakları uzmanı aranıyormuş. Öyle bir şey mi?
Evet evet olabilir bakalım.
Çok iyi olur. Ben bunca senedir senden iyi insan kaynağı tanımıyorum. Çünkü üç senede bir doğuruyorsun.
Anne ne ima etmeye çalışıyorsun? Yani ben çocuk doğurmaktan başka bir iş yapamaz mıyım?
Yok canım, estağfurullah. Ama iyi doğuruyorsun yani, hakikaten.
Ne öneriyorsun peki? Taşıyıcı anne mi olayım?
Hop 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 hop. Bu mevzu iyice zıvanadan çıktı. Kapat abicim sen o bilgisayarı. Sen de otur evine çocuklarına bak.
Hoş geldin Aslan Efendi.
Hoş bulduk.
Dur dur dur. Sen ne dedin biraz önce?
Hoş bulduk.
Hayır hayır. Annemi küstahlık yapmadan önce ne dedin?
Ha. Otur evinde çocuklarına bak dedim.
Aa, işte buldum buldum. İşimi buldum. Artık çocuk bakıcılığı yapacağım. Hem bildiğim bir iş değil mi? Hadi kızım baksana var mı çocuk bakıcılığı?
Beğendin mi yaptığını?
Olmaz mı? Kaynıyor.
Beğenmedim valla. Ne çocuğu ya?
Aa bak bak şurayı bir açsana. Çok acil yazmış kocaman.
Çok acil çocuk bakıcısı aranıyor. Ücret dolgundur.
Ay işte tam bana göre. Kızım hemen telefonu ver arayalım.
sıfır iki yüz on iki.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.